Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rulodan arı yapacağım. Şimdi malzemelerimi tanıtıyorum. Kalemliğim, kartonum, işte kalemim, rulom, silgim, cetvelim, makasım ve işte böyle bir kapak var. Arkadaşlar, şimdi rulomuzu alıp çizmeye başlıyoruz. Rulomu böyle koydum ben. Şimdi şurada bir işaret koyuyorum. Sarmaya başlıyorum. Burada duruyorum. Şimdi oraya da bir işaret koyuyorum. Şimdi bu çizgileri birleştireceğim ben. Şimdi kafasını çizmeye geldi. Şimdi bunu kenara koyuyoruz ve buna geçiyoruz, siyah kart. Ben 1 santimlik olmasını istiyorum. Şuraya bir işaret koyayım. Şimdi 1 santim çiziyorum. Şimdi diğer renk. Şimdi bir santimlik yapıyorum. Şimdi anteni çizmeye geldi. Şimdi diğer anteni çizmeye geldi. Önemli olan önemli değil. Şimdi beyaz kartona geçiyoruz. Burada kanatları olacak. Gördüğünüz gibi gidiyorum. Şimdi bu kanadı olacak arımızın. Şimdi kesmeye geçtik.
Arkadaşlar kesme işlemi bitti. Şimdi yapıştırmaya geçiyoruz. Arkadaşlar benim arım bitti. Ben süslemek istediğim için süsledim. Siz süslemek istemiyorsanız süslemeyin. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Çok seviyorum.